Altılı masa menüsü diyorlar. Ne var bu menüde? Yalan çorbası var. Koltuk kebabı var. Kandil dolması var. Başka laf salatası var. Selo kahvaltısı var. Washington portakalı var. Ye yiyebildiğin kadar.
Erdoğan'ın yönettiği Türkiye'den korkan Yunanistan, umudunu altılı masaya bağlamış durumda.
Leblebi koydum tasa, doldurdum basa basa, ağzınızla kuş tutsanız size oy yok altılı masa.
Bir Yunan gazetesi, Erdoğan'ın Büyük Osmanlı İmparatorluğu hayali olduğunu söyledi. Erdoğan'ın seçimde yenilmesi gerektiğini de üstüne basa basa ima etti. Gelin detaylara yakından bakalım. Videoya başlamadan önce sizlerden bir ricam olacak. Eğer analiz videolarımızı seviyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğeni sayısına göre analizlerin devamı gelecektir. Şimdi Yunan medyasının Türkiye'yi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef aldığı o habere geçelim.
Yunanistan'a bizim tek cümlemiz var. İzmir'i unutma. Hani diyoruz ya, bir gece ansızın gelebiliriz.
To Vima isimli Yunan gazetesinde hadsiz sözlerin yer aldığı bir makale yayımlandı. Yunan gazeteci Giorgos Papachristos imzalı Ege'nin Prespa'sı ne olacak başlıklı makalede Yunanistan'ın dayatması nedeniyle Makedonya'nın ülke ismini değiştirmeyi kabul ettiği Prespa Anlaşması'na atıfta bulundu. Yunanistan'ın tacizlerine karşı uyarılarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik Giorgos Papachristos, Brüksel'de Yunanistan, Türkiye, Almanya üçlü gizli görüşmesinin ortaya çıkmasının ardından Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uslu durmamamız halinde bizi mahvetmeye hazır olduğuna dair meşhur tehditlerini savurması açıkça Atina'da kimseyi şaşırtmadı diye yazdı. Tayfun füzesinin varlığından İtalya ve Almanya gibi Avrupa ülkelerinin de endişelenmesi gerektiğini yazan Giorgos Papachristos, füzenin gerçekten var olduğunu ve gerçekten de böyle bir menzile sahip olduğunu kabul edersek, bu menzil batımızdaki İtalya'yı aşmakta, neredeyse kuzeyde Almanya'nın uçlarına kadar ulaşırken Yunanistan neden bu kadar endişelensin ifadelerinde bulundu. Umudunu altılı masaya bağlayan Yunan gazeteci küstah sözlerle Erdoğan'ı hedef aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimi kaybettiği gecenin evinde uyuyacağı son gece olacağını yazarak haddini aşan Yunan gazeteci, önümüzdeki Haziran seçimlerini kaybederse o gece Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın evinde uyuyacağı son gece olacağının kimsenin gözünden kaçmadığını tahmin ediyorum diye yazdı.
Erdoğan'ın Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden kurmayı hedeflediğini kaydeden Papachristos, adam açıkça kararsızların yelpazesindeki son seçmene hitap etmek için elinden geleni yapıyor ve bir zamanların kudretli Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden kuracak, gücü her şeye yeten bir Türkiye vizyonu da iyi bir yöntem ifadelerinde bulundu. Yunanistan bu tür taşkınlıklarına devam ederken Hulusi Akar da Yunanistan'a sert tepki gösterdi ve şunları söyledi.
Ve maalesef bu konuda bizim <laughs> beklememize rağmen, davetlerimize rağmen gelmediler. Gelmedikleri gibi bizi de maalesef yeni Osmanlıcılıkla, yayılmacılıkla, revizyonizmle, kendilerine göre bir takım böyle kelimelerle, kavramlarla suçlamaya teşebbüs ediyorlar. Yani bunların gerçekten hiçbir anlamı yok, hiçbir manası yok, hiçbir efendim temeli yok. Yeni Osmanlıcılık biz ne yaptık? Ya Türkiye ne yaptı? 1924 efendim 1923 Lozan Antlaşması, Lozan'dan sonra Paris Konferansı 1947. O zamandan beri bütün statüko devam ediyor. Bu statükoyu bozan, adaları silahlandıran Yunanistan. Bizim ağzımızın dibine, burnumuzun dibine gelip gece gündüz efendim provoke eden Yunanistan. Daha dün balıkçılarımızı rahatsız eden Yunanistan. Ateş ettiler. Yani burada gerçekten yani Yavuz hırsız ev sahibini bastırır kabilinden her şeyi yapıyor, ediyorlar, gerginliği artırıyorlar ve bunu da iç politik sebeplerle yapıyorlar. Onu da biliyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçen hafta AK Parti grup toplantısında Türkiye'nin yerli füzesi Tayfun hakkında Yunanistan'ı hedef alan açıklamaları Yunan basınında da yer aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan'ı uyardığı o sözleri Yunan basınında manşete alındı. Türkiye'nin artık kendi savaş uçağını yapabildiğinin altını çizen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu millet yapar, evelallah yapar. Bizim bir tane kendi eserimiz olan füzemiz yoktu. Şimdi bu füzelerimizi kendimiz yapıyor muyuz? Öyle bir yapıyoruz ki Yunan tutuştu. Gazeteler başlıkları atıyor. Uyuyorsunuz diyorlar. Adamlar İzmir'den Tayfun'u gönderiyor, 561 kilometre menzil. Ben de arkadaşlara dedim ki bu yetmez. Bunu 1000 kilometreye çıkarmamız lazım. Tabii bu haber geçince Yunan ne demeye başladı? Bunlar Atina'yı vuracak demeye başladı. Siz sakin olun. Uslu durun, bizim Atina'yla bir işimiz yok. Bize dokunmayana biz dokunmayız ifadeleri bazı Yunan haber sitelerinde son dakika olarak verildi. Birçok Yunan köşe yazarı ise bu sözleri ayrıntılı olarak kaleme aldı. Katimerini gazetesinde yayımlanan haberde Erdoğan söylemlerinde değişiklik yapmadı, Atina'yı uyardı ifadeleri yer aldı. Tayfun füzesi hakkında teknik bilgiler veren gazete, Türkiye'nin Tayfun füzesini en çok Yunanistan'a karşı kullanabileceğini yazdı. Politico gazetesinde ise Tayfun füzesinin menzilinde yer alan bölgeleri haritalarla destekleyen bir haber yayımlandı. Etnos haber sitesinde Erdoğan'ın Yunanistan'a dikkatli olursanız sizi füzeyle vurmayacağız uyarısı üzerine baba çocuk benzetmesi yapıldı.
Haberde Erdoğan baba rolünde denirken Yunanistan için de yaramaz çocuk yorumu yapıldı. Haberde Erdoğan baba rolünde yaramaz çocuk Yunanistan'ı akıllı oturmazsa cezalandıracağı konusunda uyarıyor. İhtiyatlıyla ne demek istiyor? İfadelerine yer verildi. Erdoğan Aralık ayının başında yaptığı bir açıklamada da Tayfun diyorsun, şimdi Yunan ürküyor, Atina'yı vurur diyor. Vuracak tabii sen rahat durmazsan. Amerika'dan adalara bir şeyler almaya çalışırsan Türkiye gibi bir ülke herhalde armut toplamayacak ifadelerini kullanmış, bu açıklamalar Yunan basınında geniş yankı uyandırmıştı. Atina'nın bölgesel siyaseti iki ana sütuna bağlanmış vaziyette. Bunların ilki Erdoğan karşıtlığı, ikincisi ise Türkiye'nin yalnızlığı. Demek ki Ankara bu iki alana ciddi mesailer harcayarak Yunanistan'ı bölgede boşa çıkartabilir. İşte bu noktada başta Mısır, İsrail ve Suriye olmak üzere Türkiye'nin bölgede sorun yaşadığı ülkelerle normalleşme sürecine girmesi Atina'da çanların yeniden çalmasına neden olacak. Yunanistan toprak ve nüfus bakımından küçük bir ülkedir. Ancak dünya çapındaki etkili diasporası, antik Yunan mirası, deniz taşımacılığındaki önemi gibi faktörlerden dolayı küresel ölçekte saygı görmektedir. Yunanistan'ın bu saygınlığını şimdiye kadar başka devlet ya da devletleri kendi isteği doğrultusunda etkilemek amacıyla kullandığı görülüyor. Yunanistan'ın hemen hemen tüm yakın komşuları, başta Türkiye olmak üzere bu politikadan fazlasıyla nasibini almıştır. Açıkça söylemek gerekirse Batı dünyasının Yunanistan'a uyguladığı pozitif ayrımcılık, Atina'ya yakın komşularına karşı siyasi dolaplar çevirmek gibi ciddi fırsatlar sundu. Atina'nın Türkiye politikası geleneksel bağlamda oldukça katidir. Bilhassa bu katilik, Atina'nın zihinsel haritasıyla fiziksel haritası arasındaki farkla kendisini bir kez daha somutlaştırır. Geçmişten bugüne birçok farklı siyasi görüşe sahip hükümet Atina'da iş başına gelmiş olsa da Atina'nın Türkiye politikası neredeyse her zaman aynı kalmaya devam etmiştir. Şunu belirtmek gerekiyor. Kıbrıs, Ege ve Doğu Akdeniz'de ortaya koyduğu revizyonist politikalarla kendi egemenlik alanlarını genişletmeye çalışan kuvvet Yunanistan olmuştur. Ege Denizi'nde, yani Adalar Denizi'nde Lozan Antlaşması'nın kurduğu ve koruduğu dengeyi 1930'lu yılların başından bu yana Atina hükümetleri bozmaya çalışmaktadır. Aynı durum 1947 tarihli Paris Barış Antlaşması için de geçerlidir. Yunan hükümetleri her iki antlaşmanın hükümlerine ahde vefa göstermeyerek açık bir şekilde belirtilen adaların silahsızlandırılması kuralını çiğnemiştir. Şimdiye kadar Atina, bilindik ve beylik ifadelerle Adalar Denizi'ndeki statüko bozucu, hukuk dışı davranışlarını ulusal güvenlik kaygısıyla geçiştirmeye çalışmıştır.